Selamünaleyküm, merhaba arkadaşlar, merhaba canlar. Abilerim, kardeşlerim. Bu kuşların, bu salmada gördüğünüz kuşların hepsi çekilişte. Hepsi çekilişte. Oyun kuşları Drej Birol'da, kostüm kuşları Leylek Birol'da çekilişte arkadaşlar. Çekilişte. Bu çekiliş videosu bu video değil arkadaşlar, canlar. Bakın söylüyorum, çekiliş videosu bu video değil. Zaten bu videonun yorum kısmını kapatacağım. Biz zaten Bismillahirrahmanirrahim. Kimse videoyu, attığımız videoları dinleyen yok. Yani derdimizi anlatamıyoruz. Buradaki kuşlar kümes fazlası kuşlar, satışı olmayan kuşlar veya satmayı beceremediğim kuşlar veya satmakta ilgilenemediğim kuşlar, öyle söyleyeyim. Çok işlerinde çok güzel kuşlar var. Oyun kuşları Drej Birol kanalında. Kostüm kuşları da bakın bu çift tepe Arap gibi, o şebaplar gibi, böyle miski gibi. Şuradaki miski de var orada. Kostüm kuşları da dediğim gibi bakın palamut gibi kuş. Kostüm kuşları da Leylek Birol Karalı kanalında. Çekilişi yarın sabah sonuçlandıracağım. Çekilişe katılmayanlara son çağrımdır. Bu videoyu niçin çektim? Birol Karalı kanalında, yani bizim ana kanalımızda hala Birol abi çekiliş yap diyenler var. Halbuki diğer kanallarımızda Drej Birol'da ve Leylek Birol'da şu anda aktifte olan çekilişimiz var. Herkes elindeki her hesaptan sadece bir tane yorum yapsın. Birden fazla yorum yapanlar elenirler. Dediğim gibi kuşa ihtiyacı olan arkadaşlar hem Leylek Birol hem Drej Birol kanalındaki çekilişlere katılarak şanslarını 2 ile çarpabilirler. 2'ye çıkartabilirler. İki çekilişe de katılabilirsiniz. Tabii ki ihtiyacı olanlar katılsınlar. Elimizdeki kuşlar bunlar arkadaşlar. Bakın içlerinde çok güzel kuşlar var gerçekten. Hepsinin sağlık durumu güzel arkadaşlar. Hepsinin sağlık durumu güzel. Sadece çekilişte şu kuş yok.
Bunların içinde bir de şurada benim can kızım var. O yok çekilişte. Buradaki diğer sayalım kaç tane kuş var. Çok uzun yapmayayım videoyu, yüklenmiyor sonra. 3, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 20 tane kuş var arkadaşlar. Aynen. 3, 6, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20 tane kuş var arkadaşlar. 19, 20 tane kuş var. Dediğim gibi çekilişi yarın sonuçlandıracağım. İki kanaldaki çekilişi de katılmayanlar, haberi olmayanlar için son çağrımız. Çekilişte 20 tane kuş var arkadaşlar. 20 tane kuş var.